O mesela birisinin öldüğü haberi geldiği zaman dünyadaki hiçbir zevk, hiçbir şey size tat vermemeye başlıyor. Hiçbir şeyden zevk alamıyorsunuz. İşte aslında hayat böyle bir şey ve hayatın zevkleri de böyle bir şey. Geçici. Hani bazen markete gidiyoruz, marketten asitli bir içecek alıyoruz. Mesela işte atıyorum kola alıyoruz. İşte kolayı o anda sana çok tatlı geliyor, işte soğuk, buz gibi vesaire, bazen çok böyle lezzetli geliyor. Ama bir gün böyle unutuyorsun orada, ertesi gün bir alıyorsun onu, içmeye kalkıyorsun. Allah, leş gibi olmuş, çamur gibi tadı var. Aynı hayatta işte hayattaki diğer zevkler de bunun gibidir arkadaşlar. Bazen ondan zevk alırsın ama onun asidi kaçacaktır ve asidi kaçtıktan sonra ondan hiçbir zevk alamayacaksınız. Dünyadaki her şeyin zevki, her şeyin keyfi geçicidir. Ve en sonunda arkadaşlar aynı soğuk bir çay gibi lavaboya dökülmek zorundadır. Ama tabii ki yani insanoğlu şu dünyada hep mutlu olmak istiyor. Mutlu olabilmek için bir şeyler yapıyor. Bazen işte ne bileyim müzik dinliyor, bazen video izliyor, bazen arkadaşlarıyla geziyor, bazen maç yapıyor vesaire. Mutlu olmak için bir yollar arıyoruz. Fakat benim anlatmak istediğim sadece şu arkadaşlar. Geçici şeylerle mutlu olmaya çalışmayın demek istiyorum. Mesela geçici şeylerle mutlu olmak isteyenler, atıyorum mesela müzik dinliyorsun. Bir müzik böyle çok hoşuna gitti, onu dinlemeye başlıyorsun. Dinliyorsun, dinliyorsun, dinliyorsun. Sabah akşam dinlemeye başlıyorsun. Artık belli bir zaman sonra gazı kaçıyor ve zevk vermemeye başlıyor. Dünyadaki bütün her şey de böyle demek istiyorum arkadaşlar. Geçici şeyler her zaman geçici mutluluklar yaşatır size. Ne bileyim Instagram'a koyduğunuz bir story'nin iki yüz elli defa bakılması sadece geçici bir zevk. İki ay sonra unutacaksın onu. Ya da dinlediğiniz bir parça sadece sizi o an mutlu edecek. Mesela çok moralin bozuk, çok böyle sıkıntıdasın, açıyorsun oyun oynuyorsun değil mi? Kafanı dağıtmak için. Ama ne oluyor? O oyun bir zaman bitiyor yani. İşte yarım saat oynuyorsun, bir saat oynuyorsun ve en sonunda bitiyor. Ve tekrar o sizi bunaltan dünyaya tekrar geri dönmüş oluyorsun. Mesela birçoğunuz biliyorum ki e, ileride bir araba almanın hayalini kuruyorsunuz. Araba aldığınız zaman çok mutlu olacağınızı düşünüyorsunuz. Evet, araba aldığınızda çok mutlu olacaksınız. Ama onun da gazı kaçacak. Bir gün ondan da sıkılacaksınız. Artık o da size yetmeyecek. Bu sebeple arkadaşlar, eğer aradığınız ömür boyu mutluluksa, eğer istediğiniz en kötü zamanlarda, en zor zamanlarda bile huzurlu, mutlu olmanın yolunu bulabilmekse beni iyi dinleyin şimdi. Her şeyden önce şunu unutmayın ki arkadaşlar, amacına uygun yaşamayan mutsuz olmaya mahkumdur. Eğer yaratılış amacına uygun yaşamazsanız her zaman en sonunda mutsuz olacaksınız.
Bakın size bir örnek vereyim. Arkadaşlar bir gün bir dolabın arkasında tahtayı çakacağım. İşte elimde yaklaşık yirmi tane çivi var. Onları çakmam gerekiyor. Evde aradım taradım, çekiç arıyorum. Bir türlü çekiç bulamadım. Baktım dolabın içerisinde bir tane İngiliz anahtarı var. Onu dedim arkasını kullanarak ben bunları çakarım dedim. Aldım arkadaş onu. Geçtim dolabın arkasına. Çivileri tutuyorum. Başladım çakmaya. Tabii düzgün bir şey olmadığı için arada böyle sürekli elime kaçıyor. Çat elime vuruyorum. Düzgün çakamıyorum. Sürekli çiviler eğiliyor. En sonunda onu çakabildim bir şekilde. En sonunda ne oldu? Ben onu çakarken sinir oldum. O da İngiliz anahtarının üzerine bir sürü böyle çivilere vura vura açtığım delikler, böyle izler kaldı. Demek istediğim şu ki arkadaşlar, İngiliz anahtarı neden yapılmıştır? Niçin yapılmıştır? Civataları sıkmak için. Ama ben niçin kullandım? Çivi çakmak için. Amacının dışında kullandım. Ve amacının dışında kullandığım için eğer o bir canlı olsaydı o mutsuz olacaktı ve beni de mutlu etmedi. Herkes mutsuz oldu. Şu dünyada amacının dışına çıkan her şey mutsuzluk getirir. Hem kendi mutsuz olur hem etrafındakileri mutsuz eder. Mesela demir. Demir insanların faydası için Allah-u Teala'nın yeryüzüne gönderdiği bir element. Sen bundan kaşık yapabilirsin, çatal yapabilirsin yemek yemek için, arabanın parçasını yapabilirsin, bilgisayarın parçasını yapabilirsin. Bunlar hepsi demirin amacıdır. Allah-u Teala birbirinizi öldürün diye o demiri yeryüzüne indirmedi. Sen bunu amacın dışında kullanır da bir bomba yaparsan o zaman insanları mutsuz edersin. Ya da üzümü düşünün. Üzümü Allah-u Teala insanlara bir nimet olsun diye gönderdi. Sen üzümü öyle yersen, pekmezini yaparsan, başka şeylerini yaparsan bu insanlara fayda sağlar. Ama amacının dışında kullanıp ondan şarap yapmaya kalkarsan, wine yapmaya kalkarsan ne olur? Amacının dışında kullanmış olursun ve hem kendini hem de insanları mutsuz edersin. Bir hikaye anlatayım size. bin dokuz yüzlü yılların başında bir göçmen Avustralya'ya gidiyor. Avustralya'ya giderken yanında bir tane kaktüs götürüyor. Ve bu kaktüsü yerleştiği evin bahçesine ekiyor. Yaklaşık bir yılda yirmi dört milyon hektar er araziyi bu kaktüs yayılmaya başlıyor. Her tarafa kaktüs yayılmaya başlıyor. Artık bu o köyü, o kasabayı, o ili, o ilçeyi, her tarafı aşmaya başlıyor ve artık devlet sorunu haline gelmeye başlıyor. Bu kaktüslerin kökünü kurutmak için devlet artık operasyonlar başlatıyor. Bir sürü ilaçlar deniyor. İşte kesmeye çalışıyor, biçmeye çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama bir türlü başaramıyor, engelleyemiyor bunu. Aradan yirmi beş yıl geçiyor. Bakın arkadaşlar az değil, yirmi beş yıl boyunca o kaktüslerle uğraşmış ülke. yirmi beş yıl sonra bir böcek bilimci böcek içinde araştırma yaparken sadece ve sadece bu, bu kaktüs türüyle beslenen bir böcek buluyor.
Bu böcekleri Avustralya'ya götürüyor. Avustralya'da işte salıyorlar bunları. Bu böcekler acayip bir şekilde çoğalmaya başlıyor. Neden? Çünkü yiyecekleri besin olduğu için acayip bir şekilde çoğalıyorlar. Ve arkadaşlar kaktüslerin kökünü kurutmuş oluyor. Yani o kaktüsün amacı orada olmaktı. Allah-u Teala orada olsun diye bütün şartları, böcekleri vesaire her şeyi ayarlamıştı ve o kaktüs orada yayılmıyordu. Ama sen onu amacının dışına çıkardığın zaman ne oldu? Avustralya için bir felakete dönüştü. Basit bir kaktüs ya. Ne olacak? Kaktüs ya. Küçücük bir kaktüs. Hani insanların masasının üzerine, bilgisayarın kenarına koyduğu bir kaktüsten bahsediyoruz. İşte aynı bunun gibi insan da dünyadaki asıl amacını yerine getirmezse kesinlikle arkadaşlar mutsuz olacak. Ve mutsuzluklarını geçici şeylerle çözmeye çalışacak. Ama bu geçici şeylerle çözmesi aynı Allah muhafaza işte kanser hastasının iyileşmek için aspirin yutması, iyileşmeye çalışması gibi bir şey. İnsan dünyadaki yaratılış amacını yerine getirmez de Allah'tan sürekli uzaklaşırsa değersizleşir. Allah'tan sürekli uzaklaşan insan sapıtmaya başlar. Allah'tan sürekli uzaklaşan insan şeytanlaşmaya başlar. Ve Allah'tan sürekli uzaklaşan insan mutsuzlaşır arkadaşlar. Hepinizin başına gelmiştir bu. Namaza başladığınız kısa da olsa anlar vardır hayatınızda. Bazılarının uzun, bazısının kısa. O anları bir düşünseniz arkadaşlar. O anlarda mutlu değil miydiniz? Herkes aynısını söylüyor bana. Abi namaz kılarken çok mutluydum. Çok güzeldi her şey. Her şey düzene girmişti. Ailemle ilişkilerim bile düzelmişti. Okulda bile daha çok başarılı olmaya başlamıştım. Her şey çok, çok güzel gidiyordu. E o zaman neden bıraktın diye sorduğumda herkes genelde şu cevabı veriyor. Abi işte unutuyoruz. Maalesef insan unutkan. Ah unutkan insan ah. İşte belki de Allah-u Teala bizi insanları tanıdığı için Allah-u Teala bütün dünyaya, kendi içimizden galaksinin dışına kadar her yere kendi imzasını atmış. Ya düşünseniz arkadaşlar, insanın gözü, düşünün arkadaşlar, teknoloji o kadar ilerledi. Telefonlara artık beş tane kamera takıyorlar arkasına ama yine de bir insanın gözünün görebildiğini sana veremiyor. Her şey bir mucize. Etrafımızdaki bütün varlıklar bir mucize. Uzay bir mucize. Yani en küçük mikroptan koskoca tepemizdeki güneşe kadar hepsi bir mucize ve Allah'ı anlatıyor bize. Unutmayın diye. Hey insanlar, Allah her yerde, Allah içinizde diye bunları bas bas bağırıyor. Ama biz duyamıyoruz. Sessizce bağırıyorlar. Ses çıkarmadan bağırıyorlar. Mesela güneşi bir düşünelim. Dünyanın tepesinde dünyanın lambası olan, aynı zamanda dünyanın ısıtıcısı olan güneş. Güneş dünyadan bir milyon üç yüz bin, bak on kat demiyorum, yüz kat demiyorum, bir milyon üç yüz bin kat daha büyük. Güneşin de dünyanın da içinde bulunduğu bir de Samanyolu galaksisi var biliyorsunuz. Samanyolu galaksisinde aynı güneş kadar büyük iki yüz milyarla üç yüz milyar arasında güneşe benzer yıldız var. Düşünsenize arkadaşlar, sadece bir galakside üç yüz milyara yakın yıldız var. Ve daha enteresanı söyleyeyim artık. Bilim adamları aynı bizim galaksimiz gibi bundan sekiz yüz milyon tane daha keşfetmişler ki daha keşfettikleri çok küçük bir kısmı. Bilim adamları yine kendileri itiraf ediyor. Diyor ki bizim diyor uzayda bulduklarımız gerçek uzayın sadece milyonda biri kadar. Ha güneş diyorduk. Güneş ne kadar sıcak biliyor musunuz? yirmi milyon santigrat derece. Bakın arkadaşlar, biz otuz beş derece olunca yazın bunalıyoruz, duramıyoruz. otuz beş derece. otuz beş derece nere? yirmi milyon nere? Şimdi düşünün arkadaşlar. Güneş o kadar sıcak, bilim adamları söylüyor bakın benim söylediğim. Güneşten hani annenizin başörtüsündeki iğne var ya, o iğnenin ucunda böyle bir top var küçücük. O top kadar diyor parça alsak güneşten ve dünyaya getirsek yüz altmış kilometre ilerideki şeyi yakabilir. Daha basit anlatayım. O güneşteki toplu iğne kadar parçayı aldık, Bregenz'e koyduk. Bregenz'teki parça Münih'teki şeyi yakabiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Münih'e kadar her şeyi yakıyor. İşte bu kadar sıcak arkadaşlar. yirmi milyon santigrat dereceden bahsediyoruz. Ve dünya tamamıyla odun ve kömürden olsaydı güneşin bir günlük yakıt ihtiyacını bile karşılamazdı, biliyor musunuz? Düşünün arkadaşlar, güneşi milyarlarca yıldır başımızda aynı şekilde var eden, yakan bir yaratıcı olması gerekmiyor mu? Ya da galaksimizin içerisinde üç yüz milyar yıldızı hepsi yörüngelerinde dönüyor. Bunları birbirine çarptırmadan yörüngesi içerisinde hareket ettirecek bir varlığın olması gerekmiyor mu? Allah'ın olması gerekmiyor mu? Nasıl bu kadar muhteşem bir sistem kendi başına olmuş olabilir? İşte Allah Teala bize kendini unutturmamak için her tarafa imzasını atmış. Güneş demişken biliyorsunuz güneşin dünyaya uzaklığı yüz elli milyon kilometre. Yanlış hatırlamıyorsam. Bizim galaksimizin ise yani Samanyolu galaksisinin bir ucundan bir ucuna çapı yüz bin ışık yılı. Ne demek abi bu yüz bin ışık yılı? Işık yılı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir ışığın bir saniyede gittiği mesafe üç yüz bin kilometre. Yani Samanyolu galaksisi bir ışık yüz bin yıl gidecek ki Samanyolu'nun diğer ucuna gitsin. Ben bunu üşenmedim, hesapladım arkadaşlar kaç kilometre olduğunu. Sadece bizim galaksimiz var. Uzaydan bahsetmiyorum. Küçücük bir galaksiden bahsediyorum. Bu küçücük galaksinin arkadaşlar bir ucundan bir ucu üç trilyon yüz elli beş milyar altı yüz doksan iki milyon altı yüz bin kilometre.
Daha iyi anlamanız için şöyle bir örnek vereyim. Şu anda dünyadaki arkadaşlar en hızlı jet, en hızlı uçak e, S R yetmiş bir Blackbird denilen bir uçak. Hayalet jet diyorlar buna. Ve saatte üç bin kilometre hız yapıyor bak. üç bin kilometre. Bak üç bin beş yüz kırk kilometre. Hadi diyelim ki bizim elimizde saat on bin kilometre giden bir uçağımız olsa, füzemiz olsa neyse artık. Bu füzeyle Samanyolu galaksinin bir ucundan bir ucuna gitmek için on beş milyar sekiz yüz milyon yıla ihtiyacımız olacak. Bu kadar büyük bir şey ki bizim galaksimiz arkadaşlar kainatta, uzayda toplu iğne kadar bile değil. Allah-u Teala büyüklüğünü bize her türlü anlatıyor. Her şeyle anlatıyor. Güneşimiz dünyadan bir milyon üç yüz bin kat daha büyük diye. Şimdi dikkat edin. Samanyolu galaksisinde Betaklus denilen bir yıldız var. Aslında güneş ama yıldız diyorlar. Bu yıldız arkadaşlar o kadar büyük, o kadar büyük ki çapı iki yüz elli tane güneş ediyor. iki yüz elli tane güneşi yan yana koyduğun zaman o yıldızın çapı yapıyor. İşte Allah Teala bize bütün kainatla, bütün alemlerle, işte en küçük mikrobundan kuşuna, böceğine, ağacına, gökyüzüne, yıldızına, güneşine, bütün kainata kadar hepsiyle bize Allah'ı anlatıyor. Ama biz yine unutmayı başarıyoruz. Bu da işte gerçekten bizim ne kadar küçük, dünyayı bırak, bizim ne kadar küçük varlıklar olduğumuzun, Allah'ın da ne kadar büyük olduğunun bir göstergesi. O yüzden ne diyoruz? Allah sübhandır, yani hiçbir eksiği yoktur. Ey yıldızları tesbih tanesi gibi çeviren Allah'ım! Sen kuddüssün, yani kusursuzsun. Ey yanmak maddesi biten güneşleri söndürmeyen Allah'ım! Sen azimsin, büyüklüğünün sınırı yok. Ey geniş mekanların tek sahibi olan Allah'ım! Senin azamet ve celalin karşısında hayret secdeleri ediyoruz diyerek sohbetimi bitireyim arkadaşlar. Ee, hepiniz kırmadınız, geldiniz, sohbetimizi renklendirdiniz. Allah razı olsun hepinizden. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Selamlar.